Türk sivil toplum örgütleri Avrupa'da ihtiyaç sahiplerine yardım ediyor. Uluslararası Demokratlar Birliği, Avusturya Temsilciliği ve Vefa Yardım Kuruluşu ihtiyaç sahibi Türk ve Avusturyalılara bin koli erzak dağıttı. Belçika'nın Anvers kentinde ise evsizlere ücretsiz yemek dağıtımına başlandı.
Avrupa'da yaşayan Türkler koronavirüs salgınına karşı kolları sıvadı. Yardım kampanyası düzenleyen Uluslararası Demokratlar Birliği Avusturya temsilcisi Mahmut Koç, hem Türklere hem de Avusturyalılara yardım ettiklerini söyledi. Koç, gücümüzün yettiğince ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalışıyoruz dedi.
U I D Avusturya olarak şu anda bin koli erzak yardımı yapıyoruz. Bunlar e, burada mahsur kalan öğrencilerimiz, e, vatandaşlarımız yardıma ihtiyacı olan. Ayrıyeten Kızılhaç'a, Avusturya Kızılhaç'a yardımda bulunacağız. Avusturyalara da destek oluyoruz.
Yardım paketlerinde temel gıda ürünlerinin yanı sıra temizlik maddeleri ve maske de bulunuyor. Koliler Vefa Yardım Kuruluşu ve Avusturya Kızılhaç Örgütü tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Uluslararası Demokratlar Birliği Belçika Anvers temsilciliği de elini taşın altına koydu. Anvers kentinde bin beş yüz evsize yemek ikram edilmeye başlandı.